Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde enerjinin aktarım yollarına bakacağız arkadaşlar. Enerji üç farklı yolla arkadaşlar aktarılabilir. Bir maddeden bir maddeye ya da bir ortamdan bir diğer ortama. Bunlardan birincisi arkadaşlar iletim yoluyla ısının aktarılması, yani cisimlerin temas etmesinden kaynaklanır. İkincisi arkadaşlar konveksiyon, yani bir döngü şeklinde aktarma. Üçüncüsü ise ışıkla, yani radyasyon şekliyle aktarma. Şimdi bu üçünü inceleyelim. İletim yoluyla ısının aktarılmasına baktığımızda ısınan katı ve akışkan moleküller ısı aldıklarında enerjilerini birbirlerine çarparak aktarırlar. Örneğin şunu düşünebiliriz. Burada bir kalorifer yanıyor ve bu kalorifer ne yapıyor arkadaşlar? Aslında suyu ısıtıyor. Isınan su nereye geliyor? Peteklere geliyor. Peteklere ne çarpıyor arkadaşlar? Ortamdaki hava molekülleri çarpıyor. İşte buradaki çarpışmadan kastımız bu arkadaşlar. Her bir hava molekülü peteğe çarptığında petekteki ısı enerjisinin bir kısmını alıyor ve kinetik enerjisini arttırarak yukarıya doğru ne yapıyor? Çıkıyor ve ortamı ısıtıyor diyebiliriz. İşte bu enerji aktarımına biz ne diyoruz? Isının iletim yoluyla aktarılması diyoruz. Buna başka bir örnek de verelim arkadaşlar. Örneğin elimizde bir kalem olsun, metal bir kalem olsun erimemesi için ve altına bir çakmağı yaktık. Ne olacaktır? Çakmağı ben buradan yakmaya başladıysam ilk önce ateşin dokunduğu taraf ısınacaktır. Oradaki sıcaklık yükseldikten sonra ısı devamlı yandaki moleküllere çarparak ilerleyecek ve bir süre sonra o ısı elime ulaşacaktır. Buradaki olay ne? Katı moleküllerin içindeki atomlar ne yapıyor? Kinetik enerjilerini arttırıyor moleküller ve o kinetik enerji arttıkça çarpışma sayısı artıyor ve sıcaklığı ne yapıyor arkadaşlar? Sürtünmeden dolayı arttırıyor diyebiliriz. İkinci duruma bakalım. Dolaşım yoluyla, yani konveksiyonla ısının aktarılması. Akışkanlar ısındıkça arkadaşlar genleşir. Bir madde genleştiği zaman hacmini arttırır. Bu da öz kütlenin azalması demektir arkadaşlar. Öz kütle azaldığı için ne yapacaktır? Yukarı çıkma eğiliminde olacaktır. Şöyle düşünelim. Yine buradaki kalorifer ne yaptı? Ortamı ısıttı. Nasıl ısıtıyor? Kalorifere çarpan hava molekülleri bu ortamı ısıtan şeyler aslında. Burada arkadaşlar hava molekülleri ne yapıyor? Kalorifere çarptıkça ısınıyor. Isındığı için genleşiyor. Genleştikleri için hacim artıyor. Bu durumda öz kütle azalıyor ve öz kütlenin azalmasıyla ne yapıyordu? Öz kütlesi az olan cisimler yüzmeye, yani yukarıya doğru çıkmaya başlarlar. Helyum balonunu düşünün. Helyumun da öz kütlesi havaya göre az olduğu için yukarıya çıkma eğilimindedir.
Bu durumda arkadaşlar ne yapıyor? Hava aşağıdan ısınan hava yukarıya doğru çıkıyor. Yukarıda soğuk hava var. O da aşağı doğru iniyor ve odanın içine devamlı bir devri daim oluşuyor diyebiliriz. İşte bu durum arkadaşlar bizim dolaşım yoluyla yani konveksiyonla ısının aktarılmasına örnek verilebilir. Işınım yoluyla yani radyasyonla ısının aktarılmasına bakalım arkadaşlar. Evrende, yani bizim dünyamızın da içine bulduğu galaksi, onun da içinde bulunduğu evrenden bahsediyoruz arkadaşlar. En önemli ısı aktarım yani enerji aktarım yolu aslında nedir arkadaşlar? Bizim radyasyonla ısının aktarılması yolu dediğimiz kısımdır arkadaşlar. Biz dünyamız için örnek verecek olursak eğer, güneşten yayılan fotonları yani ışıkların ne yapıyor? Enerjileri dünyaya çarpıyor. Güneşten çıkan bir ışın arkadaşlar geldi atmosferimize, atmosferdeki hava molekülleriyle atmosferin içindeki farklı moleküllerle çarpışıyor. Bir kısmının enerjisini ne yapıyor? Oraya aktarıyor. Geriye kalan tüm kısım ne yapıyor arkadaşlar? Yer küreye çarpıyor. Yani yer kabuğuna çarpıyor. Ve o enerjinin çok büyük bir kısmını yer kabuğuna bırakıyor. Bir kısmı da yansıyarak tekrar atmosfere ya da uzaya gidiyor diyebiliriz. İşte dünyamız güneşle bu şekilde ısınıyor. Dikkat edin, dünya ile güneş arasında bir ortam yok. Yani ışınım yoluyla ısının aktarılmasında bir ortama gerek yok. Ama diğerlerine baktığımızda arkadaşlar, işte konveksiyona baktığımızda ya da iletim yoluyla baktığımızda daima bir hava molekülünden bahsetmiştim. Ama ben ışınım yoluyla ısının aktarılmasında hava molekülü olmak zorunda değil. Uzay, boşluk. Ama o boşlukta ne yapıyoruz? Fotonlar hareket edebiliyor uzay boşluğunda ve çarptıkları yerlere kendi enerjilerini bırakıyorlar. Dünyamız bu şekilde ısınıyor. Diğer gezegenler de arkadaşlar bu şekilde ısınıyorlar. Güneşe daha yakın olan gezegenlerin sıcaklıklarının daha fazla olması, soğuk olanlarının daha uzak olanların daha soğuk olması bu sebepten dolayı diyebiliriz. Bu ısınma şekli için ortama ihtiyaç yoktur. Bunun altını çok önemli bir şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Esas ayırt edici kısım bu. Buna örnek verelim. Benzer ısınma yolları infrared ısıtıcı yani kızılötesi ısıtıcı ya da bizim tabir ettiğimiz U F O arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar ne yapıyorlar? Hem ışık hem de havadaki molekülleri ısıtarak, yani hem iletim hem de ışınım, radyasyon yoluyla bu ortamı ısıtmaya sağlıyorlar. Bu yüzden daha verimli cihazlar diyebiliriz arkadaşlar. Burada enerjinin aktarım yollarında üç temel başlıkta durduk arkadaşlar. En önemli noktamız da neydi? Ortama ihtiyaç duymayan tek aktarım yolu radyasyonla yani ışınım yoluyla aktarım. Diğerlerinin olması için mutlaka ortam gereklidir arkadaşlar.
Bu derste enerjinin aktarım yollarını işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.